Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kartal Yuvası'nda formaya isim yazdırma işlemi nasıl yapılır? Yani formaya istediğim ismi yazdırabilir miyim? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Evet, formaya isim yazdırabilirsiniz. Kişiselleştirilmiş forma seçeneği bulunmaktadır Kartal Yuvası'nda. Mesela İsa formasını seçiyoruz Beşiktaş'ın. İsa formasını seçip kişiselleştirme bölümüne aslında giriş yapmanız gerekiyor. Kişiselleştirme bölümünden e, burada iç saha formanızı, Beşiktaş iç saha formanızı ya da dış saha fark etmez, kolaylıkla kişiselleştirebilirsiniz. İçerik ve bakım tabii kişiselleştirilmiş ürünler seçeneğinden kişiselleştirebilir. Ürününüzle alakalı tüm detayları e, ne diyelim Kartal Yuvası'nın resmi internet sitesinden öğrenebilir. Kişiselleştirme seçeneğiyle ürünü kişiselleştirip e, arkasına isminizi yazdırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.